Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'in Tire'den sesleniyoruz. Lider ısıdayız. Ee, Güneş bize yeter sloganıyla uzun yıllardır bu sektörde deneyimi olan Yetkin Bey yanımızda. Firma sahibi kendisi. Hizmetlerinden bakalım bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. İyi, İyiyiz Allah aşkına.
İyisiniz.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler Yetkin Bey. Sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyalım. Şöyle sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Evet. E, adım Yetkin Okuroğlu. E, bu sektöre yaklaşık çıraklık zamanımızdan beri, ilkokuldan beri başladık.
Hı hı.
Ama e, yani e, çıraklık, kalfalık, ustalık bunlar devam etti arkasına.
Çıraklık, kalfalık, ustalık, evet.
Devam etti.
Çeşitli yerlerde çalıştınız.
Evet, çeşitli firmalarda çalıştık. E, iki bin yirmi üç yılında e, kendi firmamızı kurduk. Lider olarak kendi firmamızı kurduk.
Evet. İyi, iyi ki kurduk diyor musunuz?
Yani iyi ki kurduk diyorum çünkü e, sektörde bir <laughs> şey varmış bu.
<laughs> Yıllardır değil mi? Bir deneyim var, bir de bölgede bir eksiklik, açıklık var.
Evet yani. Yani bölgede bir eksik açıklık varmış. Yani biz de bunu tamamlamak için e, yani bir şekilde devreye kendisi.
Güzel. Şimdi iki bin yirmi üçte kurdunuz ya, şimdi işler nasıl gidiyor?
Evet.
Bu süreci kısa bir özet yapın.
Yani şu an <clears throat> şu an e, müşterilerimiz e, memnun memnuniyeti olarak e, iyi şekilde ilerliyor.
Müşterilerin memnuniyeti, ilgisi nasıl? Güzel.
Müşterileri yani iyi şekilde problem yaşamadan tabii ilgisi talebi de yüksek şekilde, evet yüksek şekilde devam ediyor.
İlgisi, talebi güzel gidiyor. Nereye kadar uzanıyor bu hizmet ağınız Yetkin Bey?
Yani şimdi hizmet ağımız e, şu bölge diyelim yani e, yani e, Çeşme, yani İzmir olsun, İzmir Merkez, Çeşme, Alaçatı, Kiraz, Ödemiş, Bay, Beydağ, e, Bayındır diyelim, e, Selçuk, Kuşadası, Aydın, sahil kenarları.
İlçelerimiz nere var? İzmir, hı hı. Bayındır. Hı hı. Güzel güzel. Böyle Aydın tarafına doğru da gidiyorsunuz yani.
Tabii tabii tabii. Yani tabii tabii yani talep geldiği sürece, arz talep geldiği sürece biz bunları karşılamaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Ben bir müşteriyim, size ulaştım.
Evet.
Nasıl başlıyor olaylar? Şöyle bir anlatın.
Şimdi şöyle, müşteri bir e, aradığı zaman bizi, biz ilk önce e, yani ne çapta, nasıl bir yerde kullanacağını soruyoruz.
Kapasiteyi, kullanım alanı,
Kapasiteyi soruyoruz. Evet, kullanım alanı, ne gibi, neresi kullanacak, bunları müşteriden bilgi olarak alıyoruz. Bunun karşılığında müşterinin, müşterinin ihtiyacına göre yeterli miktarda sıcak suyu karşılayacak, e, sıcak suyu karşılayacak e, sistemimizi sunuyoruz.
sistemi.
Evet, sistemimizi sunuyoruz bunları.
Evet.
Bunlar da artık gerekirse e, yanlarına giderekten orada müşteriyle yerinde bizzat keşif yaparak, ücretsiz olarak, ücretsiz olarak keşif yaparak yani, e, yani ücretsiz keşifimiz var.
Hmm. Yerinde bizzat. Güzel. Onu da bilsin vatandaşımız. Ücretsiz keşifimiz var.
Tabii buna hizmet için bu bizim e, birinci şeyimiz yani.
Tamam. Güzel.
Orada müşteriyi birebir <clears throat> bilgilendiriyoruz. E, ihtiyacı doğrultusunda e, nasip olacak olursa ona göre bir sistemi, paket sistemimizi uyguluyoruz.
Tamam. Fiyat politikamızı anlaşıyoruz.
Evet, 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 hizmet başlıyor.
Hizmet başlıyor. Ne garanti veriyorsunuz bu işe?
Şimdi normal Sanayi Bakanlığı'nın vermiş olduğu iki yıl garanti var. Biz bunları Bir yıllık kendimiz ilave olarak üç yıl garanti veriyoruz. E, ama biz bu malın var, şirketimiz var olduğu sürece biz arkasındayız malımızın.
Hı. Biz işimizin sürekli arkasındayız.
Evet,
Yerimiz belli.
tabii yerimiz belli. Yerimiz Tire'de İpekçiler Mahallesi'nde <clears throat> Ereğli Caddesi, No otuz dokuzda Tire'de yerimiz.
Tire'de nerede yerimiz? Tamam. Tamam. Burası sanayi bölgesi herhalde biraz değil mi?
Sanayi bölgesi, küçük sanayi, küçük sanayi bölgesindeyiz.
Küçük sanayi. Evet.
Yerimiz, dükkanımız orada.
Tamam. Buradan bilsin vatandaşlarımız.
Yani e, bu şekilde.
Peki. E, şimdi bunun en küçük ebatı ne? En büyük ebat ne talepler oluyor?
Şimdi e, talebimizde bunlar e, mesela yaşlı teyzelerimiz oluyor ev tek başına.
Hı hı.
Onlar için yüz yirmi litrelikten başlayan sıcak su kazanlarımız var. Daha sonra artık bu e, kapasite arttıkça, yani evin kullanım ihtiyacına göre artık şey yüz yirmi, yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz, dört yüz, beş yüz tonluk ve boilerlere kadar çıkabiliyoruz yani.
Evet, evet. Evet. Hı hı. Sadece evler değil değil mi? Talep eden iş yerleri de var mı?
Değil, hayır. hayır. Tabii tabii iş yerleri de var, e, ticarethaneler de var.
Hı.
Yani sıcak su ihtiyacı olan yerlerde biz bunu her zaman için karşılamaya hazırız. İstedikleri kapasitede yani bunları e, yarı yolda bırakmayacak şekilde her türlü verimi vermeye hazırız.
Tamam. Şimdi bana bir video gösterdiniz. Bunun bir temizliği var. Yapılması da gerekiyor anladığım kadarıyla. Ondan biraz kısaca bahseder misiniz?
Evet.
Ne yapılması gerekiyor?
Şimdi şöyle, e, bölgemizde bazı yerlerde e, sulardan kaynaklı e, camlarda, cam tüpler, evet, evet, yüksek, yüksek olan yerlerde bölgemizde şimdi camlarda tıkanmalar yaşanabiliyor kireçten dolayı ve bunlar da belli iki üç sene sonra patlama yaşanıyor camlarda.
P H değeri biraz bazı yerlerde çok iyi olmuyor.
Kireç dolma olduğu için içeride, evet içeride sıkışma olduğu için içeride fazla dolduğu için tortu camlarda patlama yaşanıyor.
İçten değil mi? İçeride. Evet. Hmm.
Bunların yaşanmaması için yaklaşık e, su böyle çok kireçli olan bölgelerde ya da tortusu çok fazla olan yerlerde biz bunları temizliğe öneriyoruz.
Hmm.
Camları temizliğe öneriyoruz.
Çıkarılıyor onlar.
Evet, camlar teker teker sökülüyor ve contaları da aparatlarla beraber değişip camlar tertemiz yapılıp, yani sıfır ayna gibi yapılıp camlar tekrar montajı yapılıyor.
Hmm. Tekrar.
Sistem çalışır hale geliyor.
Aslında bunun yapılması gerekiyor anladığım kadarıyla, hem performans açısından, doğru mu?
Tabii tabii tabii.
Hem de kesemize şöyle zarar vermemesi lazım.
Tabii şimdi yani, yani çünkü şey, ileriye dönük sağlıklı bir şekilde kullanmak için bunun yapılması gerekiyor.
Gerekiyor.
Gerekiyor yani.
Ee, evet, peki siz bu güneş enerji sisteminin dışında bir de paneller yapılıyor herhalde değil mi?
Enerjinin mesela sağlıklı bir şekilde olması için. Evet.
Yine
Evet, güneş paneli de var. Ee, o da aynı şekilde bünyemiz, bünyemiz tabii.
çünkü çağımız artık biraz faturalar da kabardı.
Yani şimdi e, onda da aynı şekilde müşterimiz bizi arıyor. Aradığı zaman da biz aynı şekilde ücretsiz keşif olarak gidiyoruz. Yerine evinde kullanacak olduğu üç kilovatlık, beş kilovatlık artık ne tüketimi neyse oradaki duruma göre mühendis arkadaşlar bakıyor.
Hı, tüketim neyse. Evet.
Yerine bakıyor. Orada kararlaştırılıp ya biz işte yani şu e, ne gerekiyorsa ona göre bakıp fiyat e, politikası çıkıp anlaşıp nasip olacak olursa sistem devreye giriyor.
Evet. Bu işte yapıyoruz.
Evet, ondan devreye giriyoruz.
Tamam. Çünkü biraz faturalar kabarınca insanlar ister istemez doğanın bahşettiği o güneş enerjisini iyi yönde kullanıp hem evinin elektriğini, tüketimini, işte faturaları bir şekilde dengelememiz gerekiyor.
Yani evet. Yani evet. Tabii.
Peki bu sektörle ilgili bir hedef hayaliniz nedir?
İkinci yılınıza girmişsiniz.
Ya şimdi yani sektörle ilgili e, sektörle hedefimiz yani e, tabii tabii büyümeyi muhakkak düşünüyoruz.
Büyümeyi düşünüyor musunuz?
Bir de müşteri memnuniyeti çok önemli olan.
Hmm.
Yani insanları biz mağdur et yani önemli olan o.
Önce insan kazanalım diyorsunuz.
İlk önce müşterilerimiz mağdur olmadan mağdur olmadan gerekli işlemleri yapıp teslim etmek, yani sıcak suları rahat bir şekilde kullanmaları yani.
Hmm.
İlk önce.
Evet, evet. En büyük hedefimiz, hayalimiz bu.
Tabii hedefimiz bu. Müşteri memnuniyetimiz ilk önce.
Tamam.
<laughs> O yani yani.
Peki. Kalite tabii zaten onunla birlikte işçilikle geliyor.
Tabii hepsi beraber zaten beraber geliyor tabii.
Bir şekilde. Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Şimdi sizi tercih eden bölge insanlar, Ege tamamı şöyle elinizde hemen hemen.
Yani aşağı yukarı yani çok bölgeye hakimiz neredeyse.
Ee, tabii. Şimdi sizi tercih eden insanlar var.
Evet.
İşinize inanıp güvenen kişiler var. Siz de hizmet yapıyorsunuz onlara ama neler söylemek istersiniz vatandaşlarımıza?
Ee, öncelikle şunu demek istiyorum. Bizi tercih, Lider Isı'yı tercih ettikleri için e, teşekkür ederiz müşterilerimize.
Evet. Tüm vatandaşlarımıza.
Evet, tüm vatandaşlarımıza biz tercih, tercih ettikleri teşekkür ederiz.
Tamam. Evet.
Sıcak sularla, yani sıcak sularla bol iyi günlerde kullanmaları dileğiyle <laughs> sorunsuz bir şekilde inşallah.
Desteklerini bekliyoruz. Sıcak sularla. İnşallah diyelim. İnşallah diyelim. Ee, Güneş bize yeter sloganıyla değerli izleyicilerimiz Lider Isı'nın e, sıfır beş yüz otuz üç altı yüz yirmi çift sıfır altmış numaralı telefondan da ulaşırsanız beyefendi size daha sağlıklı bilgi verecektir. Yerinize kadar gelip ücretsiz keşifle bu hizmeti yapabiliyorlar.
Evet.
Buradan duyurmuş olalım. Tüm Ege, Akdeniz'in belli coğrafi bölgelerine kadar gidiyorlar kendileri.
Evet.
Konuttur, iş yeridir, çeşitli site çalışmalardır, fark etmez. Onlara ulaşın yeterli diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kazası belası bereketli bir güzel yıllarınız olsun personelinizle.
İnşallah, inşallah. Amin hep beraber. Hep beraber.
İlerleyen zamanda Lider Isı'nın şöyle büyüme adımlarında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.